Gel. Mehmet'le meşgul ol. Ben geleceğim. Nereye? Gel Mehmet. Gel şehzadem. Nigar Kafa, gel benimle. Nereye gidiyoruz sabah sabah? Senin haberin yok mu? Dün gece Mahidevran Sultan... Sen sus! Alma onun adına ağzına. Hayırdır inşallah. Ne istiyorsun İbrahim Paşa'dan? Has başı değil artık. Koskoca veziri azam. Padişahımızın vekili. Onunla uğraşırsan yanarsın. Paşa da gitti zaten bu sabah. Korktu. Benden kaçtı. Kim yanacak göreceksin birazdan. Allah aşkına yürü, söz söyleme. Hürrem Hatun. Dün gece kapıda bacada kalmışsın. Beklemişsin. Yazık. Acıdım sana. Sakin, Hürrem. Sakin. Validem. Hürrem ne oldu bir şey mi var? Mühim bir mevzu var. Söyle. Ben Hatice Sultan çok seviyorum. Onun üzülmesini istemiyorum validem. Hürrem Hatun, sade de gel. Lafı ağzında çevirme. Nedir mühim mevzu? İbrahim Paşa gitmiş. Mektup yazmış, hünkâra kaçmış. Hatice Sultan meselesi için galiba. Ne meselesi? İbrahim'in Hatice'yle ne meselesi olabilir? Kendine gel. Böyle şeyler söyleme. Ben iyilik için söyledim. Hatice Sultan da İbrahim Paşa'yı seviyor. Onlar artık kavursunlar. İzin verin. Bu mevzuları konuşmak senin meselen değil. Duymamış olayım. Git. Çocuklarınla ilgilen. Sultanım, Hürrem Hatun'un söylediklerine ehemmiyet vermeyin. Çabuk bana Hatice'yi çağır dahi.